Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Hocam LUNC Coin'i unuttun. Artık hiç Lunc'tan bahsetmiyorsun. LUNC Coin'i ağzına almıyorsun. LUNC Coin'e bir bakar mısınız şeklinde çok fazla yorum geliyor arkadaşlar. Ama ben de ısrarla bu yorumlardan kaçıyorum LUNC Coin ile alakalı. Çünkü LUNC Coin videolarıma genelde benim en çok engelleme yaptığım e, videolar oluyor. Çok e, LUNC topluluğu çok ateşli. E, çok ateşli olmalarından dolayı eminim ki çok iyi insanlardır, çok kaliteli insanlardır. Ama kaybedilen bir para olmasından dolayı sanki bu parayı ben kaybetmişim gibi, sanki bu parayı ben harcamışım gibi böyle tuhaf tuhaf suçlamalarla karşı karşıya kalıyorum. O yüzden de benim en çok kişi engellediğim, en çok abone kaybettiğim, en çok böyle e, sinirlendiğim videolar oluyor. O yüzden LUNC e, videolarına ara veriyorum. Lunch'ları pek çekmiyorum arkadaşlar. Şimdi bakacağız gene yorumlara, ne olacak, ne bitecek, ona göre LUNC videoları çekmeye devam edeceğiz ya da etmeyeceğiz. En son LUNC Coin'in yapmış olduğumuz analizde sevgili dostlarım, şöyle alalım. Beyaz kalemle çizmişim ki şu anki kalemim mavi. Buralarda herhalde bir analiz yapmışız ve yukarıya doğru yüz yirmi dörde gitmesini bekliyoruz demişiz. En son yüz yirmi dördü kırmamız çok zor. yüz yirmi dördü kırma ihtimalimiz yüzde kırk demişiz arkadaşlar o dönem. Ama buradan aşağıya doğru çakılma ihtimali de yüzde altmış. Ve o gün bugün baktığımızda Lunc'da aşağıya doğru bir düşüş var arkadaşlar. Bu düşüş son muma baktığımızda da gene bir kırmızı, sanki daha fazla da düşecekmiş gibi bir algı var. Bir bakalım arkadaşlar, LUNC uçacak kaçacak mı? Burası artık düşüş noktası tamam mı? Buradan alınır mı? Yoksa bu Lunc'tan bir şey olmaz, satalım çıkalım mı gibi sorulara bakacağız. İzninizle bu notları da yüzde kırka altmışları da sileceğiz arkadaşlar. E bunları nasıl anlatacağız size? Yatırım tavsiyesi vermeden yapacağız arkadaşlar. İster alın ister satın, para sizin paranız. Kimseye güvenerek işlem yapmayın. Bütün videolarımda olduğu gibi sevgili dostlar. Evet kıymetli dostlarım. Şöyle Lunc'a önce piyasaya bakalım. Piyasada yüzde bir nokta üç ekside arkadaşlar. Bitcoin iyi değil, sıfır elli eksi. Ethereum iyi değil, yüzde iki yetmiş beş eksi. Piyasanın geneli arada böyle seyrek de olsa yeşiller olmasına rağmen genel olarak kırmızı bir gün, kötü bir gündeyiz. Ve bu piyasanın kötü olmasının sebebi de takdir edersiniz ki ben değilim arkadaşlar. Tamam mı? Burada anlaştık. Şimdi LUNC özeline indiğimiz zaman marketteki sıralaması yüz elli.
Piyasada şu an iki milyon dört yüz bin tane coin var arkadaşlar. Bu coinler içerisindeki sıralaması yüz elli. Güzel bir yerde, kötü bir yerde değil. Fiyat sıfır nokta dört sıfır yedi yüz yirmi dokuz. Bugünkü kayıp yüzde beş arkadaşlar. Bugün yüzde beş kaybetmişiz. Bu hafta yüzde on sekiz kaybedilmiş. Bu ay son otuz günde yüzde otuz üç nokta doksan, hadi otuz dört diyelim, yüzde otuz dört kayıp, kayıp yaşanmış. Ve yılbaşından beri bir Ocak iki bin yirmi beş yılından beri yüzde otuz iki nokta kırk dört düşmüş. Biz en sonki analizimizde zaten düşecek demişiz ve düşmüş arkadaşlar. Ben düşecek dediğim için de düşmemiş. Sorumlusu ben değilim. Birileri satmış. Niye satmış ne bileyim ben. Birileri satmış, o yüzden düşmüş. Ben satmadım. Vallahi billahi ben satmadım. Yorumlarınızı ona göre yapın. Evet, Lunc'un, daha doğrusu Luna'nın, Lunc ne demek? Terra Classic, bu bildiğimiz eski Luna'nın e, sonradan çöpe atılmış hali <laughs> Lunc dediler resmen. Niye çöpe atıldı? Kısa bir özet. Luna zamanının en iyi projelerinden biriydi arkadaşlar. Bundan çok değil yani üç sene önce süper bir projeydi ve yüz on dokuz dolar olarak görülüyor A T H'ı ama ben bunu yüz yirmilerde yüz yirmi birlerde sanki gördüm diye hatırlıyorum. yüz on dokuz dolarları görmüş bir proje. Hocam bu proje yüz on dokuzları görmüş. Şu an niye sıfır nokta dört sıfır? Bu o zaman hedef tekrardan yüz on dokuz olamaz mı? Siz diyorsunuz ki benim meşhur laflarımdan bir tanesi, bir coin geldiği yeri asla unutmaz. Bu coin'in geldiği yerde eğer yüz on dokuz dolarsa tekrardan yüz on dokuz dolarları görür demeniz gerekiyor. Niye öyle demiyorsunuz diye. Öncelikle şu konuya açıklık getirelim. Arkadaşlar Terra Classic Lunc yüz on dokuz dolarları gördüğünde bir milyar arz vardı. Şu anki arzına baktığımız zamansa altı buçuk trilyon arkadaşlar. Şimdi bir milyar nere, altı buçuk trilyon nere? Acayip derecede bir arz var. Bundan üç sene önce Terra Classic Luna, daha doğrusu Terra Classic yoktu o zaman, Luna vardı. Luna bir saldırıya uğradı. Luna'nın algoritması, bir savunma mekanizması böyle devreye girdi. Kendi kendine devreye girdi ve sürekli arz bastı. bir milyarı bir buçuk milyar oldu. bir buçuk milyar bir yedi yüz oldu ve Lunc'un sahibi Do Kwon da buna müdahale etmedi o dönem ve hatta çanak tuttu. O yüzden şu an kendisi dolandırıcılıkla suçlanıyor. O yüzden kendisi insanları kandırmayla milletin parasını batırmaktan dolayı suçlanıyor arkadaşlar. Hiçbir olumlu bir müdahalede bulunmadı o zaman ve arz sürekli arttı, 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 arttı. altı buçuk trilyonlara çıktı. Bir taraftan altı buçuk trilyonluk arz e, basılırken diğer taraftan da bu yüz on dokuz dolar bir sıfır sildi on bir dolara, bir sıfır daha sildi bir, bir dolara, bir sıfır daha sildi on sente, bir sıfır daha sildi sıfır nokta sıfır on ve sıfır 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 yetmiş ikilere kadar yükseldi. Arz ne kadar fazlaysa fiyat o kadar düştü. Düz mantıkla sevgili dostlar. Daha sonra ne oldu? Topluluk bu düşüşten <clears throat> bir Do Kwon'u suçladı. İkincisi de Binance ve Binance'in C E O'su C Z'yi suçladı. Sen yaptın ey Binance, bizi bu hale sen getirdin. Biz bir daha C Z'ye selam vermeyeceğiz. Biz bir daha Binance borsasında işlem yapmayacağız diye bütün LUNC birikimlerini, hatta bu kişilerde aynı zamanda LUNC olan kişilerde atıyorum AVAX da vardı, Bitcoin de vardı, Ethereum da vardı, başka coinleri de vardı bu adamların. Dediler ki biz hiçbir işlemimizi, hiçbir e, olayımızı Binance'te yapmayacağız deyip hepsi çekince Binance, hatta e, C Z LUNC'u o ara deliste etti. Hani hem batırıyorsun LUNC'u, bir de üstüne delist ediyorsun diye suçlamalar geldi C Z'ye. Ve C Z bu baskıya dayanamayıp LUNC'u tekrar listeledi Binance borsasında ve dedi ki arkadaşlar ben batırmadım, ister inanın ister inanmayın ama Binance'in bu olayda hiçbir suçu yoktur. Biz yapmadık etmedik falan, topluluk inanmadı. Hatta dedi ki size samimi e, niyetimizi belirtmek için her ayda LUNC yakacağız dedi arkadaşlar. Çünkü LUNC'un arzı dediğim gibi altı buçuk trilyona yükselmiş. altı buçuk trilyona yükselmiş bir arzı, altı buçuk trilyon adet olan arzı yakacağım dedi. Ben de elimdeki LUNC'ları yakacağım dedi. Siz gelin işlemlerinizi, LUNC işlemlerinizi burada yapın. AVAX'larınızı, şunları bunları tekrar gelin bende yapın dedi. Ben LUNC'tan elde ettiğim karın yarısını yakma sözü veriyorum dedi. Millet de geri döndü arkadaşlar. O dönem bazıları dönmedi, bazıları döndü ve koskoca Binance sonuçta. Ve Binance borsası, şimdi biz Terra Luna alıyoruz, satıyoruz. Alıyoruz, satıyoruz. Alıp hiç satmayan, tutanlara lafım yok. Alıp satanlar, alıp satanlar borsaya bir komisyon ödüyorlar Binance borsasına. Bu komisyonu LUNC olarak ödüyorlar arkadaşlar. Sırf binde bir oranında bir kesinti oluyor yapılan işlemlerde. Binde birlik bir LUNC kesintisi oluyor. Bu LUNC kesintisinin yarısını borsa cebine kar olarak koyuyor. Yarısını da her ayın birinde yakıyor arkadaşlar. İşte Binance yakımları niye oldu sorusunda böylelikle cevabını vermiş olduk. Şu an LUNC'un başına en büyük bela işte bu arz arkadaşlar. Çok aşırı bir arz var e, LUNC tarafında. Şimdi şöyle bir baktığımızda bakın on üç Mayıs iki bin yirmi ikide başlamış bu yakım protokolü.
dört yüz milyarlık bir yakım olmuş bugüne kadar. altı buçuk trilyonluk bir arz var. Bu altı buçuk trilyonun dört yüz milyarı yakılmış. Daha yakılmasına, yani daha çok yakılması lazım. Hani yüz yirmi dolarlarda bir milyar diye arzı. Tekrardan yüz yirmi milyar, yüz yirmi dolarlara Lunc'un ulaşması için daha altı trilyon falan yakmak gerekiyor. Yani çok daha fazla yakmak gerekiyor. Yanlış hesaplama olmasın. bir milyara falan inmesi gerekiyor ki arz olsun. Tabii şu an piyasada daha çok para var. İşte iki milyar olsa da olur mu hocam? E olur. Şimdi üç beşe bakmayalım. Ama yani bizim yüz dolarlık bir hedefimiz yok. Ya yüz dolar yok da on dolar da mı yok? Allah on dolar da zor. Bu arzla imkansız. bir dolar olma ihtimali var mı? Bu arzla gene çok zor. Hadi on sente inelim. on sent olmaz mı? Arzla çok zor. Acilen burada bir yakım olması gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra bu yakım olayının çoğalması için de bazı gönüllüler çıktı ortaya. Kim bu gönüllüler? Biz de yakacağız dediler arkadaşlar. Bu gönüllülere baktığımızda Terraform Laboratory zaten kendisi patron arkadaşlar. Ellerindekileri sattı. Binance borsası da satıyor. Şöyle yakım yapıyor. Terraform Labs'tan başka. DeFi Launch Protocol diye bir protokol çıktı arkadaşlar. Bu DeFi Launch Protocol bir yapay zeka protokolü arkadaşlar. Bu da yakımlara katkı verdi. Bu da bunlar da hani işlem yapıyorlar. Belli bir kar elde ediyorlar. Bu karlarının yarısını yakıyorlar. Yarısı cebe kar olarak kalıyor. Yarısını yakıyorlar. Lunatics Token da arkadaşlar gene geldi. O da yakım yaptı. Baktığımızda bakın Terraform Labs iki yüz kırk dokuz milyar yakmış. Binance yetmiş milyar yakmış. DeFi Launch dört buçuk milyar yakmış. Lunatics Token bir milyar dokuz yüz yetmiş altı yakmış. Yakmış demek yok etmiş demek. Piyasada artık onlar yok demek. M E X C borsası da bir milyar yakmış. Bir de daha küçükler var. Doğrulayıcılar var. İşte LaunchDAO dört yüz elli yedi milyon, Cremation Coin dört yüz yirmi sekiz milyon, Terra Casino LUNC koyarak ortaya bahis oynanan bir kumarhane, adı üstünde zaten kasino. Bu da işte elde ettiği karın bir kısmını yakmış, dört yüz on beşlik milyonluk bir yakım. İşte diğer yakıcıları görüyorsunuz. Böyle gönüllülük esasına göre, yani şuradaki yakılanlar aslında karlarını yakmış olarak görülüyorlar. Bu e, yakıcılar arkadaşlar. Bir de e, sistemin böyle hani LUNC'u alıyoruz, soğuk cüzdana atıyoruz. LUNC'u alıyoruz, proje üretiyoruz. LUNC'u alıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. E, sistem kendi kendini otomatik olarak yakıyor diye bir bölüm var. O bölümde altmış altı milyar olmuş. Toplam yakımın, yani toplam yakım olan dört yüz milyarın yüzde on altı nokta yedisi. Bu gönüllüler olmasaydı, bu yakıcılar olmasaydı şu ana kadar ki dört yüz milyarın sadece yüzde on altısı yakılırdı.
Ama gönüllüler de yaktılar. yüzde seksen üçlük bir yakım oldu. Toplam dört yüze ulaştı. Yetmez bu dört yüz milyon yakım. Yetmez ama evet diyeceğiz. Kim söylemişti bu sözü hatırlamıyorum. Ama e, bir yakım olayı var. Bugüne baktığımızda bugün ne kadar yakılmış diye şöyle bir baktığımızda da bugün de yüz yirmi üç milyonluk bir yakım olmuş arkadaşlar. Bu hafta bir milyar, bir nokta kırk üç milyarlık yakım olmuş. Son bir ayda da altı milyarlık bir yakım olmuş LUNC tarafında kıymetli dostlarım. Yakımlar gidiyor. Az gidiyor ama e, öz gidiyor. Azar azar şöyle yakımlar gidiyor arkadaşlar. Daha çok yakılması gerekiyor ki e, LUNC fiyatında güzel yükselişler görelim. Şöyle içeriye girdiğimizde hacim düne nazaran ne yazık ki yüzde elli düşmüş. yüzde kırk dokuzluk hacimde bir düşüş var. Ama LUNC'u takip edenler bilir ki bunun hacmi ne zaman düşerse, böyle hızlı düşüşler yaşarsa yukarıya doğru sert bir yükseliş yapıyor arkadaşlar. Bakalım inşallah gene öyle olur. yüzde kırk dokuzluk bir hacim düşüşü inşallah normalde kötüdür. Hacmin düşmesi iyi değildir. Ama LUNC tarafında hacim böyle hızlı düştüğünde bir iki gün içerisinde fiyatta bir pumplanma geliyor. İnşallah öyle olur. Gene LUNC tarafında bir pumplanma görürüz. Hacim oldukça kötü. Sadece yirmi milyon dolarlık bir hacim olmuş LUNC tarafında. Göstergeler ne söylüyor? Şöyle baktığımızda M T kanal endeksi, momentum. Kısa vadede ufak bir hareket görebiliriz. Kısa vadede yukarı yönlü bir hareket görebiliriz diyorlar. Ama M A C D olsun, diğer hareketli ortalamalar olsun, nerede tamamı diyelim artık sat sinyalini veriyor arkadaşlar. Ve Hull hareketli ortalama yetmiş beşten geçiyor. yetmiş beşin üzerine atmadan kesinlikle ve kesinlikle alım önermiyoruz arkadaşlar. Hull hareketli ortalamanın geçmiş olduğu seviye. Bu Hull hareketli ortalama adı üzerinde hareket eder arkadaşlar. Yarın baktığımızda bunun fiyatı farklı gösterir. Öbür gün baktığımızda farklı gösterir. Şu an baktığımızda yetmiş beşten geçiyor. yetmiş beşin üzerine atamadığı müddetçe LUNC almayınız. Aldıysanız da ekleme yapmayınız. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle bir baktığımızda LUNC tarafına buy sinyalleri, sell sinyalleri en son sevgili dostlar şurada bakın bir buy demiş, peşinden sell demiş. İşte pardon yanlış oldu demiş, hemen sattırmış. Şurada bir buy sinyali vermiş. Güzelce bir yükseliş yaşatmış bize.
Ne kadarlık bir yükselişten bahsediyorum? yüzde doksan beşlik bir yükselişten bahsediyoruz. otuz iki günde iyi gitmiş. Gerçekten de güzel gitmiş. otuz iki günde yüzde doksan beş güzel bir oran. Ama o günden sonra sata döndükten sonra da fena bir şekilde bir çakılma olayı olmuş. Şimdi lunc nereden alınır arkadaşlar? Lunc az önce yetmiş küsür dedik. E, nere alım, alım yeri için. Ama şu an baktığımda, grafik olarak baktığımızda seksenin üzerine diyelim arkadaşlar. seksenin üzerine atmadan Lunc'u ya da şuradaki dip seviye olan elli altıya inmeden alım önermiyorum. Şu anki seviye olan yetmiş iki bölgesinden kesinlikle ve kesinlikle alım önermiyorum arkadaşlar. Anlaştık mı? Anlaştık diye düşünüyorum. Şu an seksenin altındayız. seksenin altından bir alım yok. elli altıya inerse alınabilir ya da seksenin üzerine atarsa alınır. Şu an elinde olan arkadaşlar ekleme dahi yapmasınlar. Sadece beklesinler. Ya seksenin üzerine atacak alım için ya da elli altıya inecek alım için teknik olarak baktığımızda. Yarın Amerika Birleşik Devletleri'nden Powell'ın konuşması gelecek. Fed Başkanı Powell bir konuşma yapacak. Bu konuşmanın olumlu mu geçecek, olumsuz mu geçecek lunc konusunda mutlaka bu tarz sorular gelecektir. Peşin peşin söyleyeyim arkadaşlar. Eğer ki Powell konuşmasından sonra lunc seksenin üzerinde bir kapanış yaparsa, günü seksenin üzerinde kapatırsa lunc için pi-, piyasalar ve lunc için olumlu bir konuşmadır. Yok eğer seksenin altındaysa olumsuz bir konuşma geçmiştir. elli altılarda lunc tarihi boyunca baktığımızda dip seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. elli altılar geliyor deriz ve elli altıdan alım yaparız o zaman da. Evet canlar, lunc konusunda da başka da söyleyecek bir şeyim yok. seksenin üstü ya da elli dörde indiğinde alım yaparsınız. Onun haricinde herhangi bir alım yapmıyorum. Paranıza sahip çıkın arkadaşlar. Kaybettiğiniz zaman kimseyi suçlamayın. Kimse sizin paranızın bekçisi değil. Tamam mı? Herkesi dinleyin. Bütün yorumcuları dinleyin. Bütün yorumculara böyle bir kulak verin. Çünkü sonuçta yorumcular sizden para falan istemiyor. Ben sizden para falan istemiyorum. Diğer yorumcu arkadaşlarım sizden para istemiyorlar. Buraya geliyoruz, yayın yapıyoruz, konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz arkadaşlar. İster dinleyin, ister dinlemeyin. Paranıza sahip çıkın, kimseyi suçlamayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Daha fazla ayrıntı için aşağıya ilk yorum olarak ben yapacağım. Telegram linkini bırakacağım. Telegram'a gelebilirsiniz. İki tane Telegram'ım var. Birisi normal Telegram, birisi V I P Telegram. V I P Telegram'da aldığım pozisyonları paylaşıyorum. Hem V I P pozisyon, e, Telegram'ım ücretsiz, normal Telegram'ım ücretsiz. EKOKRIPTO adına birisi sizden para istiyorsa, benim görüntümle, benim sesimle istiyorsa bile inanmayın. Yapay zeka ya da başka bir şeydir. EKOKRIPTO hizmetleri ücretsizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.